Nice shot!
Uuu.
Clear!
Uy. Ses alamıyor. Lan! Lan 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 silah neden? Hadi. Hadi hadi, onun da canı bir, benim de bir. İkimizden birinin vurması lazım artık. Kafası var. Mermim kalmadı. Herkese merhaba dostlarım, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün Sezer'le vs atıyorum. Umarım güzel bir sayı alabiliriz Sezer'e karşı. Çünkü fena oynuyor ambarı. Nerede o?
First point for the red team!
Aa. Tamam. Şunu bir alayım da. Kötü sayı verdik ilk. Lan duvar arkası söylüyor.
Killed!
Elim bir ısınmadı ya.
Cover me!
Aa, can kalmadı. Lan iki kere kafa yedin lan.
Target down!
<laughs>
Reloading! Cover me!
Lan Sezer. İki kere kafa yedi, ölmüyor.
Nice shot!
Uuu. Uuu. <laughs> Bak buraya geçtim ya, kötü kötü şey şu an. Of. Bak buraya geçmeyeceğim bir daha, geçmeyeceğim ki. <laughs> Buraya hiçbir zaman geçmeyeceğim ya. Ora çok dezavantajlı. Açma almam lazım Sezer'e. Çünkü hayvan gibi oynuyor şey. Bak kafa yedi benden.
Clear!
Alırım.
Lan nereye geldi?
<laughs> Alırım.
Enemy down!
Hadi bakayım. İlk vuran kazanır.
Reloading!
Sezer adamın dibidir ya. Sezer'i tanımayan varsa gidip kanalına bir baksınlar dostlarım. Gerçekten çok kaliteli bir oyuncu ya. Ambarda olsun, ambarda bile fena oynuyor baksana. Şöyle bir açı değiştirmem lazım. Oo, kafa yedi. Hadi. <laughs> İnce pikçi. Aha. Aa, kafa yedi ama ölmedi. Elim buz gibi ya. Şu an var ya gerçekten joystick bile yapamıyorum.
Clear!
Uy, ne yedim be kanka.
Cover me!
<laughs> Vallahi fena yedin he. Uy. Alabilirdim aslında da. Onun da canı bir kaldı. Hadi canı kalmadı. Şu sağdan oynayacağım. Ses alamıyor. Lan! Lan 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 silah neden bırakıyorum ya? Neden bırakıyorum ya? Bak buraya sıkacak. Sıkacak biliyorum.
Expired!
Mermi bitti, mermi kanka, mermi vallahi.
Reloading!
Hadi! Lan nasıl oradan oğlum?
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
İki kere kafayı yiyor, ben tek kafada ölüyorum lan. Yok artık.
No mercy!
Yani o ambar taktiklerini biz de biliyoruz kanka. Ambara girmiyoruz diye ama cidden diyorum joystick'i hareket ettiremiyorum ya. Hadi.
Enemy down!
Alırım.
Cover me!
Bak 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 canımı yedi.
Dead!
Yedi. Mermisi bitti. <laughs> Kardeşim benim ya.
Reloading! Cover me!
No mercy!
Uy. Yani geriye doğru joystick işte böyle kafa attırıyor.
Reloading!
Ha. Şuradan şöyle geçeceğim, böyle geçeceğim. Aha aha, yakaladı yakaladı. Yedi benden. Buradan oynamayacağım çünkü diğer açma yakalamam lazım. Hadi be. Yere eğildi yattı sandım var ya. Yakalayamadım. Lan silah basıyorum, silah almıyor ha. Ben kaç kere böyle öldüm. <laughs> Adam ya. Hadi yedi. Cam basmadan. Lan nasıl lan? Lan boş yere el verdim. Ses nasıl kasıyorsun? Hadi yedin. Aha ben de yedim. Ama ben yakaladım. Yakaladım. Can kalmadı. Oynayacak.
Expired!
Yeah. <laughs> Hadi hadi, onun da canı bir, benim de bir. İkimizden birinin vurması lazım artık.
No mercy!
Vurması lazım artık.
Cover me! Reloading!
Hadi. Ya <laughs> yakaladı var ya. Fena oynuyor ya. Ambarı da güzel oynuyor. Klasiği de çok güzel oynuyor. Ama yedi biraz. Onu yakalamam lazım.
Expired!
Aynen.
Cover me!
Reloading!
Sağdan oynayacağım da. Aynen. Kafası var. Mermi kalmadı.
The blue team leads with 30 seconds left.
Hadi be! Hadi be! Yine kafa yedi, yine ölmedi.
Kanka vur la, dostluk kazansın, vur vur. Vur vallahi ayıp olur vurmazsan.
Target down!
Eline sağlık.
Senin de eline sağlık kardeşim.
Blue team victory!
Vurmazsan ayıp olurdu kanka.
<laughs> Adamın değil mi ya?
Kanka eline sağlık.
Senin de eline sağlık kardeşim. Çok güzel oynadın.
Aynen aynen, güzeldi ya.
Vallahi, vallahi biz aynen öyle.
Eğlendiyseler ne mutlu bize. Sonu berabere bitsin kanka ya.
Ambar oyuncusu değiliz biliyorsun kardeşim. Öyle neşesine oynadık.
Aynen aynen.
Sen de
Aynen aynen. İnsanlar hem dostça da vs atıldığını öğrenmiş olur ya. Hani böyle herkes biri yensin biri yensin derdinde ya.
aynen. Sezer burada çok güzel bir şey dedi. Her şey yenme yenilme değildir. Bu da insanın karakterini gösteriyor. Daha tanınmadan önce de hep beraber oyun oynardık. Gerçekten ambar olsun, klasik olsun, oyunculuğundan çok karakteri iyi bir insan. Tanımayan varsa yoruma kanal linkini koyacağım. Gidip göz atmasını tavsiye ederim. Vallahi ben elimden geleni yaptım. Güzel bir maçtı. Bu arada bu videoya 5K like gelirse Sezer'le Erangel'da Duo Squad Kill rekorunu kırmaya çalışacağız. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.